Evet, sıklıkla sorulan sorular arasında ben bu makineyle saatte kaç kilo çay toplayabilirim sorusu oluyor. Toplanan hasadın kilosunu dediğim gibi kişinin hareket kabiliyeti, pratikliği, çay tecrübe toplama tecrübesine yatkınlığı ve hareket seriliğine bağlı olmakla birlikte ıslak hava, kuru hava dengesi, fide sıklığı, çay hasat olgunluk zaman. Şimdi böyle bir çay var, böyle bir çay var. Dipten aynısını aynı hamleyi yapıyorsunuz ama birisi saatte 100 kilo topluyorsa öteki saatte 150 kilo topluyor. Ya da birisi saatte 60 kilo toplarken diğeri 100 kilo topluyor. Eğim açısı, giymiş olduğunuz elbise, o gün tüketmiş olduğunuz besin enerjisi.